10 ili vuran Kahramanmaraş merkezli 7.7 ve 7.6'lık depremlerden bir gün sonra açıklama yapıp ardından sessizliğe bürünen Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli bugün TBMM'de partisinin grup toplantısında konuştu. "Dünyanın neresinde olsun bu çaptaki doğal afetle ve yıkıcı etkileriyle başa çıkmak kolay değildir. Devletin ve hükümetin hakkını teslim etmek lazımdır" diyen Bahçeli, "Devletin yapamadığı ne vardır da ahbapçılar, babalacılar akbaba gibi kanat çırpmaktadır. Bu sahtekarların Türk televizyonlarında artık yer almaması lazımdır" ifadeleriyle dikkat çekti. Bahçeli'nin konuşması devam ederken Haluk Levent, "Daha dün Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri çadır kentimizi ziyarete geldi" sözleriyle jet yanıt verirken, tartışmaya gazeteci yazar İsmail Saymaz da katıldı. Saymaz, Ahbap'ın içinde MHP'lilerin de olduğunu söyledi. Saymaz'ın paylaşımı şöyle oldu. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli Ahbap'a, Akbaba diyor ve Tİ yasağı konmasını istiyor. Oysa Ahbap'ta MHP'liler de var. Mesela Milliyetçi Hareket Partisi Adana Milletvekili Muharrem Varlı'nın kızı Hilal Varlı, şu an Ahbap'ın Ankara İl Başkanı ve yıllardır Eski Şehirler Kurulu'nu yönetiyor, dedi. Saymaz'ın paylaşımını alıntılayan Haluk Levent ise, Ahbap'ta her siyasi oluşumdan insan olduğunu söyledi. Levent, "Ahbap'ta her siyasi oluşumdan insanlar mevcut. Çünkü Ahbap'ın önceliği iyilik yapmak. Ek bilgi vereyim. Hilal kardeşimiz yıllarca Şehirler Kurulu ve Ankara Başkanlığı yaptı. Güzel yönetti. Birkaç ay önce evlenince affını istedi. Hatta düğününde ahbaplar da oradaydı, dedi.